Lila ve renkli balon. Küçük Lila, parkta çiçeklerle oynarken yerde parlayan bir balon gördü. Balon sıradan değil, gökkuşağı renklerinde parlıyordu. Lila balona dokununca hafifçe titredi, sanki onu çağırıyordu. Bir anda balon gökyüzüne doğru süzüldü. Lila korkmadan ipine sıkıca tutundu ve balonla birlikte yükselmeye başladı. Aşağıda park küçülürken kalbi heyecanla çarpıyordu. Lila bir süre sonra bulutların arasına ulaştı. Sevimli bulutlar göz kırptı, bazıları kahkaha atarak etrafında dans etti. Lila gökyüzünde hiç yalnız olmadığını fark etti. Ama birden güçlü bir rüzgar çıktı. Balon şiddetle sallandı, Lila neredeyse düşecek gibi oldu. "Bırakmayacağım," diye fısıldadı ve balona daha sıkı sarıldı. Rüzgar dindiğinde gökyüzü aydınlandı. Dev bir gökkuşağı ortaya çıktı ve balon gökkuşağına dokundu. O anda balon daha da parladı ve Lila'nın yüzü mutlulukla ışıldadı. Balon yavaşça alçalmaya başladı ve Lila'yı parka geri indirdi. Ayakları yere bastığında kalbi hala gökyüzünün büyüsüyle doluydu. O gün Layla anladı ki hayallerine inandığında gökyüzü bile dost olur.